Haydi deli Karo. Gel oğlum. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Karo. Karo'ya toku taktım. Yürüyüşe çıkalım dedik gece serinliğinde. Artık biliyorsunuz kış var. Bir türlü yaz gelmedi ama havalar gündüzleri çok sıcak oluyor. Mesela yarın %80 yağmurlu. Değişiyor yani arkadaşlar. Karo gel oğlum. Gel oğlum. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Arkadaşlar Karo söz dinleyen bir hayvan. Akıllı yani. Bana da iyicene alıştı. Ama zayıf. İnşallah onu eski günlerine, eski haline tekrardan kavuşturacağız. Değil mi Karo? Ha? Değil mi oğlum? Daha arkadaşlar 19 aylık bir yavru Karo. Boyunun falan kısalığı daha ondan dolayı geliyor. Daha kafası patlamamış. El ayağı daha hala ince arkadaşlar. İnşallah Karo'yu böyle güzel bir dişiye eşledik mi? Emin olun kafası da patlar, eli ayağı da patlar ve biraz da arkadaşlar ekeleşir. Çünkü Karo bize lazım. Hem adama saldırıyor, adama ters. Hem de dışarıdaki içeriye giren köpeklere ters arkadaşlar. Çiftliğin içine giren köpeklere. Yani Karo. Bayağı bir koşturdum onu. Çiftlikten uzaklaştık. Ben arkadaşlar çiftliğin dışında köpekler olduğu için elimde iple götürüyorum. Böyle köpeklerden uzaklaştığımızda ipini çözüyorum arkadaşlar. O kendi şey yapıyor. Arabanın peşinden geliyor. Karo maşallah arkadaşlar gitgide alışıyor bana ve bu arkadaşlar ovaya yani alışması lazım çünkü çiftlik, bakın arkadaşlar, çiftlik şurası gözüküyor mu? Şu beyaz ışıklı olan yer arkadaşlar. Ne yaptın Karo? Arkadaşlar Karo da babası gibi havada uçan kuşa tahammülü yok. Haydi oğlum lan. Gel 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 gel. Aferin Karo. Haydi deli Karo. Karo. Gel. Gel oğlum gel. Gel.
Bir şey mi var orada ya? Bakın arkadaşlar. Vahşi karo. Arkadaşlar inşallah ya şunun güzelliğine bakar mısınız? Maşallah çok güzel bir hayvan. Ben aşık oldum yani karoya. Bunu bana hediye eden arkadaşıma da çok çok teşekkür ederim. Karo. Tok arkadaşlar, güzel bir tok alacağım. Şimdi daha bir türlü çiftlikten çıkamadık. İşler çünkü bitmiyor. Ondan dolayı güzel bir karoya tok alacağım. Bakın bu sarkıyor yani, büyük. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Karoyu arkadaşlar inşallah güzel bir tok alıp böyle artık bundan sonra yaz ayı geldiği için havalar böyle gündüzler arkadaşlar saat şöyle akşam 7-8'den sonra serinliyor. Gündüzleri sıcak oluyor. Ondan dolayı kesinlikle karoyu gündüzleri koşturmayacağız. Değil mi oğlum? Karo. Gel seveyim seni bir kere gel. Deli karo. Deli karo. Oğlum. Karo. Karoş. Arkadaşlar Karo hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Çünkü bana çok yazan oldu. Abi nereden aldın? Abi nereden buldun? Sağ olsun. Bunu bana sevdiğim bir arkadaşım hediye etti. Karo. Gel oğlum. Gel, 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 gel. Karo. Bakın top ta beline kadar geliyor. Ondan dolayı Karo'ya güzel tok almam lazım. Yani arkadaşlar artık kadromuzda değişiklik oldu. Biliyorsunuz ben zaten açıklama da yapmıştım. Normalde artık köpek beslemeyecektim. Yani sadece kendi köpeklerimi şey yapacaktım. Ama maalesef çiftlikte lazım oluyor. Yani benlik bir şey değil. Karo. Çiftlikte lazım olduğu için ondan dolayı Karo gibi sert bir köpek olması lazım. Çünkü Yaman dışarıdaki köpeklerle oyun peşinde. Karo en azından geldiğinde arkadaşlar dışarıdaki köpeği alt edebilir. Çünkü bizim hayvanlarımız olduğu için mecburen Karo gibi sert bir köpek lazım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ben buradan döneceğim. Çünkü daha Karo'nun ciğeri açılmadı. Yani yağlanma var ciğerinde. Ondan dolayı Karo! Ben buradan döneceğim arkadaşlar. İnşallah umarım Karo'nun yavrularını da besleyeceğiz. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak da videolarımızı beğenerek de bizlere destek olursunuz. Zaten Karo'nun yavrusu olduğunda bir çekiliş yapacağım. Tabi çekiliş kazanan kişinin de besleyeceği beslemeyeceğini sözünü almamız lazım. Neyse arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur. Abone değilseniz abone olarak da videolarımızı beğenerek de bizlere destek olursanız seviniriz. Allah'a ısmarladık. Bir sonraki yeni videoda arkadaşlar görüşmek üzere.